Şimdi yavaşça geçelim.
<laughs>
Destemiz şu şekilde abi. Gördüğün gibi.
Tamam.
Nasıl, iyi mi?
Tamam, güzel zaten bu kupalar için uygun. Şimdi sen oyunu tamam, ben sana öğreteceğim. Hatalarını göstereceğim.
Başlayalım.
Tamam. Önce bak sakin olacaksın önce, tamam mı?
2810. Tamam, ben biliyorum. Arkadan bir destekçi göndereceğim. Ama önce deste dönsün diye şuradan bir buz ruhu bırakalım.
Sen kraliyet bıraksan olurdu.
Arkadan yok.
Neyse tamam, evet.
Arkadan cadı çıkacağım.
O da çıktı bak, kulesi varmış.
Şuradan şunu bırakayım, orayı görsün.
<laughs> Oğlum görürsün, öldürdün adamı. Oraya bırakılır mı? Hadi bakalım.
Aldık orayı, tamam. Cadıyı aldık.
Dart Goblin nasıl ölmedi?
Tamam, Dart Goblin'i bayağı vurdu. Sağ kuleye bayağı vurduk. Ama büyücü sıkıntı.
Tamam tamam, alırsın onu da.
İyi gidiyor muyum şu anda?
İyi hasar verdin. Bak şimdi bunu onunla tutma bak.
Şimdi şöyle. Dur, girsin alana girsin.
Şeyle tut şöyle. Varile tut, varile.
Yok yok.
<laughs> Oğlum çok arkadan bıraktın.
Tamam, bir şey olmaz.
<laughs> Kule, kule görmüyor.
Aa. Tamam, bir şey olmaz, bir şey olmaz.
<laughs>
Birazcık vurur o. Olsun, bir şey olmaz. Şimdi deste dönsün diye şunu şuradan mı saldım?
Bu dese niye dönüp duruyor? Bak.
<laughs>
<laughs> Şey attı. Neydi bunun adı?
Altsın, bir şey olmaz. Bunu buradan bırak. Onlar direkt kuleye geliyor değil mi? Aynen öyle diyor.
Hayır. Saldıracaklar şimdi. Onu eritecekler orada. Bir tane, iki tane vurur mu? Sakin ol. Oğlum İksirin kalmamış var ya.
Tamam oğlum, iyiyim şu anda. Sağ bir... Yo, buraya direkt bir Walker.
İyi değilsin. Onu tutman lazım.
Walker.
Valkürt. <laughs> Oğlum soldan.
Tamam. Çok hasar verdim. Ama ben de verdim oğlum hasar.
Tam verdin. Tam sağ alırsın zaten.
Takas yaptık. <laughs> Ya hasar takası.
Bu maçı <laughs> alırsın ya. Bakalım sağ zaten sağlı gibi bir şey diyecektim.
Abim bu arada 8000 kupa. Ya kendisi de bot ama gel dedi öğreteyim dedi. Ben de ne yapalım dedim.
Ya Enes izledikçe sinir oluyorum, ne yapayım. Bak.
Soldakiler iskelet olanlar garip bir şey ya. Şunlara şunu atsam.
Oğlum gelsinler kuleye, gelsinler önce ya. Bir görüş açısına girsinler.
Ya tamam Allah'ım.
Sakin ol.
Sağ kuleyi aldık zaten. Aynen aldım. Çok iyi değil mi? Sol kuleye bekle.
Ne yap biliyor musun?
Sol bekle Valkür.
Hı. Valkür. Neyse.
Anam. Şuradan geliyorlar.
<laughs> Anam. Oğlum.
Şuraya şunu atsam.
Kime vurdu? Kimseye vurmadı.
Kuleye vurdu.
<laughs>
Eyvah. Tamam, yavru ejderhaya karşılık verdim. Sol kulesini alacağım adamın. Zaten gerek yok ya. Neyse alalım biz yine.
Bak Dargon öldü oğlum. Atma şunu şuraya.
Tamam dur.
Mezar taşı. Oo.
Sakin sakin.
Oo. Kuduru.
Tamam hadi.
Görsün diye yaptım, oyalasın diye.
Tamam. Bak. Bekle. Kral devini yapıştır. Yapıştır kral devini. 10 saniye var. At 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 at.
Sola sola.
Aynen.
Tamam, aldık arkadaşlar. Çok rahat bir maç oldu bence.
<laughs> Tabii oğlum ben varım burada.
Şunu şuradan vurmasın diye. Şunu da şuraya. Bunlar gereksiz önemli tabii ki ya. Ben uçtum zaten. Bak iki taş çektim hatta.
Güzel lan.
Tamam, birinci maçımızı böyle tamamladık. İkinci maçımıza geçelim.
Sır oldu.
Şimdi başladık. Anam, adam çok hızlı başladı abi, yardım et.
<laughs> Ne yapayım?
Şunlar hayır.
Bak güzel kullan.
Tamam tamam tamam, sakin ol.
Oh tamam.
Aa.
Nereye attın sen?
<laughs> Hiçbiri görmedi.
<laughs> Zaten 12 seviye tek atmıyor da.
Tamam, sıkıntı yok ben de.
Oğlum adam.
<laughs>
Oğlum kral devi niye sağdan? Neyse.
Oğlum buraya atıyordum, elim kaydı.
Güzel bir şey yap.
Nasıl vurdum görüyor musun sola?
<laughs> Sağ.
Sağa alırız.
Oğlum iskeletler. Neyse ben bir şey demeyeceğim.
Niye oğlum, sen öğretmiyor musun?
Deneyimlere göre.
Niye varsın lan o zaman?
<laughs> Kulen gitti oğlum, kulen gitti.
Anam.
O bir kişi izliyor.
Niye söylemiyor?
Bir kişi izliyor. Sakın kaybetme. Sıfır arkadaşlar izliyor.
Hayır.
<laughs>
Ağzına sıçayım. Tövbe tövbe.
Terbiyesiz adam ya. Oğlum bak varil nereye gitti?
Sessiz ol. Ben de bu maç. İzle.
Adam gaza geldi. Köprüden cadı basıyor.
Kim karşı rakip? <laughs> Ben basmıyorum zaten.
Yok ben. <laughs> Senin için. Senin için gaza getirici müzik açıyorum hemen. Ne açalım? Hemen. Ver mehteri.
Dart Goblin'le buradan.
Ver mehteri.
Bu ne oğlum?
Bu maçı almadan gelme hadi. Bas. Bas ya bak sen oyna diyor ya, ver ya ver.
<laughs> Ne zaman dedim oğlum?
İlla.
<laughs>
<laughs> Ben çevireceğim illa bu maçı. Çeviremezsem siliyoruz bu maçı.
Ya bu ne oğlum?
Dur. <laughs>
Ya bu ne ya? Kapat şunu.
Kapat kapat kapat. Şimdi. İlk gaz iksir. O adamın atak kartı ne?
Bir cadı.
Şunu şuraya atalım.
Pekka varmış burada.
Kral dev döner. Diyecektim. Kule niye görmüyor bunları? Oğlum sağ kule gitti. Down, down, down.
Ya oğlum kötüsün ha.
Down, down, down.
Benden daha kötüsün.
Down, down. Ben ölür diye düşünmüştüm de.
Ben çok iyiyim de sen baya kötüsün.
Ben de Messi'yim zaten. Sol kuleye bak. Rahatlıkla tokatladık.
Adam şu anda önde ama.
Önde eyvah.
Sağ kuleye atak yap lan.
Atak yap. <laughs> Oğlum bekle, sakin ol.
Ya da 3 taşı çek.
İksirimiz yok ki. 3 taş çok zor.
Adın çeviremezsin oğlum.
İksirimiz olsa.
At direkt oğlum. Artı arkadan arkadan oynayıp duruyorsun. Alamayacaksın ki. 10 saniyede ne yapacaksın?
Alamayacağım zaten. Zor. Çok geç verdim bana ya. Ya da orada var ya mini Pekka'yı kaçırmasam aslında şansımız olabilirdi.
Sen kaçırdın oğlum. Senin suçun. Ya ben çok iyi oynadım ya.
Sen dikkatimi dağıt. Sen dikkatimi dağıttın orada, tamam mı?
Hayır oğlum. Sen kötüsün.
Geç yeni maça geç. Yenildin, biri izliyor bir de Allah.
Evet, yeni maçımıza geçelim. <laughs> Yeni maçımıza geçtik arkadaşlar.
<laughs>
Cadıyı da çıkayım değil mi arkadan abi? <laughs> Şuraya bir mezar taşı.
Ben sana mezar taşı eğitim vereceğim ya. Oğlum yarasalar var.
Yara salak. <laughs> Ben ne dedi? <laughs> Tamam. Bir tane salak gülüyor bana.
Yavru ejder kendi kendine mi ölecek?
Oğlum Dart Goblin'i atlamıştı.
Keşke sağlamasını atsaydın, sağdan giderdi.
Ne? Ha, o bak görüyor musun? Sağ tarafa ne kadar, bak şuraya, bak şuraya.
Ya adam mal olduğu için kazanıyorsun ya.
Kim? Oğlum ben çok iyi oyuncuyum bu arada.
Yavru ejder onu tutmaz da.
Arkadaşlar like atıp abone olmayı unutmayın.
<laughs> Bak oğlum.
Hemen video arasında söyleyeyim olalım. Oğlum sus.
Şunu ortaya at biraz daha Allah aşkına bak.
Allah Allah. Ben de bak, ben de sakin ol.
Delireceğim.
Eyvah. Ben de. Bak görüyor musun oğlum? Sağ kulesini aldım adamın. Allah.
<laughs> Nerede? Tamam da adamda bina yoktur muhtemelen.
Burada.
Tamam bir kraliyet hala onu atma oğlum.
Oğlum sana ne ya?
Şunu atacağım tutacak ya.
Ana harbi lan.
Bak elimi acıttım senin yüzünden.
Tamam sıkıntı yok, ben de. Sakin ol.
Sağ alırsın her türlü, soldan atak yap. Ama bak düzgün oyna, düzgün oyna.
Şuradan şunu oynayacağım. Bekle. Kanka ben de.
Ya bak kuleyle aynı anda vuracaklar bak.
Kankam şunu şuraya atacağım. Bu ölecek. Ölmedi.
Bravo. Kuleyle aynı anda, kule gitti.
Gitti. Gitti, Allah kahretmesin ya.
Sağ. Bir dakika var daha, tamam mı? Alırsın.
Çok kötüsün ya.
Oğlum ölür o ölür. Niye dikiyorsun?
Oğlum bak. Ölmedi. Ben atmasam ölmeyecekti.
<laughs> Vuramadım.
Dart Goblin'i kendi başına.
Dark Goblin alır ona.
Tamam bir tane vurur. Bir tane vurur.
Bu.
Çok iyi. Bak çok iyiyim ya diyorum. Arkadaşlar yeni başladığım halde yani ben aşırı iyiyim nedense bilmiyorum.
Yeni başladı. Yani 3000 kupa.
Hayır. Hesap önceden vardı da ben yeni başladım yani. Oynamayı bilmiyorum fazla. Ya eskiden dediğimde bayağı önce oynamışım herhalde. Hatırlamıyorum yani ne zaman oynadım.
Sen önce bir sakin ol, tamam mı?
Ha! <clears throat> Ben de.
Yere sağ. Tamam, sol kuleyi alırsın her türlü.
Oğlum sol kuleye aldım bak.
Bu adamı 3 taş çekmezsen ceza verelim sana bir tane.
Ne cezası? Diğer anam.
<laughs> Sakın son saniyeler kuleyi vermesen. 3 taş çekemeyeceğiz zaten de. Ya bak neyse bir şey demeyeceğim.
Aa, dönmedi. Döndü.
Döndü döndü, o kadar değil.
Tamam oğlum ben de işte ya. Sakin ol.
Abi bu kadar basit ya.
Ya bu kadar. 3 taş çekemedik. Arkadaşlar bu desteğiyle maçlarımız bu şekildeydi. Abim de başımdaydı zaten. Öğretmeye çalıştı. Ben ona öğrettim daha çok ama olsun.
Aynen aynen.
Arkadaşlar bu şekildeydi maçlarımız.
VS gel lan.
Bir sonraki tamam mı?
VS gel oğlum. VS bak. Bu video izlenirse biraz izlensin. VS atacağız seninle, tamam mı? Kim yenerse göreceğiz.
Tamam arkadaşlar, VS eğer bu video fazla izlenirse ve like gelirse bir sonraki videoda VS atacağız arkadaşlar.
Hadi bakalım. Görüşürüz.
Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın.